Bugünkü dersimizde menülerdeki ikonların anlamlarını öğreneceğiz. İlk ikonla başlayalım. İlk ikon yeni bir proje oluşturma ikonudur. Buraya bastığımızda yeni bir, şu andaki sayfa gibi yeni bir sayfa oluşacaktır. Buradaki ikon ise kayıtlı bir projeyi açmak için kullanılır. Deneyelim. Eski projeyi kaydetmek isteyip istemediğimizi soruyor. Hayır deyip kaydetmeyeceğimizi söylüyoruz. Ve bana e, hangi projeyi açmak istediğimi soruyor. Ve ben bu projeyi açmak istediğimi söylüyorum. Ve projemi açtı. İstersem bu projede değişiklik yapıp buradan kaydedebilirim. Veya File menüsünden bakın aynı şekilde yeni proje, bir proje açma, örnek proje açma, eski bir projeyi projemize import etme, C A D projelerini projemize dahil etme, kaydetme. Bakın bir de burada Save Project As, yani farklı kaydedebilirim veya projemi kapatabilirim. Şimdi bakın kaydetmeyi de öğrendik. Bu da projemizi kapatma, ana sayfaya dönme. Buraya bastığımızda ana sayfaya gidecektir. Bu şu bizim I S I S e, bağlan I S I S projelerimizi gösterir. Bu ise R S projeleri. I S I S projeleri bağlantı şemasını çizeriz. R S projesi ise bunun kart tasarımını yapmak içindir. Bakın tıkladığımda bakın P C B layout'a geldi. I S I S projesine tıkladığımda bakın bağlantı şemasına geldi. R S projesine tıklıyorum. Bakın bu bir kartın, buradaki şemadaki, bu şemadaki kartın tasarımı. Bu ise üç boyutlu kartın görünümünü gösterir. Bakalım üç boyutluya tıkladım. Bakın malzemeler bu şekilde yerleştirilmiş halde gösteriyor. I S I S şemasını da tıkladık. Burada bilmemiz gereken üç boyutlu şemalarda eğer ki bizim kart tasarımı P C B şemamız yoksa üç boyutlu şemamız gözükmeyecektir. Şu ise Gerber dosyası oluşturmalıdır. Oluşturum, Gerber dosyası oluşturur. Gerber dosyası bizim seri imalata geçeceğimiz zaman firmalara göndereceğimiz dosyasıdır. Bu ise Design Explorer. Parçaları değişik gruplara e, ayırabileceğimiz baz veya diğer versiyonlara dönüştürülebilecek versiyondur. Bakın tıkladığımda buraya benim gördüğünüz gibi bütün malzemelerim geldi. Bakın şematikte şurayı biz şöyle Güç devresi. Hatta şuradan yapalım çünkü bu buradan kapsıyor. Burası güç devresidir. Bakın Design Explorer'a geldim. Source dediğimde tek işaretliler demektir. İşaretlileri arayalım. Benim seçtiklerimi arayalım. Bakın oradaki malzemeler geldi. Biz buna, ben buna bir grup atayabilirim. Buraya ne diyeyim? Güç devresi. Hatta biz bunu büyük harfle yazalım. Güç devresi dedim. Bakın. Hepsine aynı şeyi dememe gerek yok. Bir tanesine dediğimde bunu aşağı doğru çekersem bakın hepsini güç devresi diye atamış oldu. Ben şimdi işaretleri kaldırayım. Reset yapalım. Tekrar dediğimizde bakın tüm devrede güç devresi olanları bana göstermiş oldu. Devremize dönelim. Devremizde şuraya da bir, e, bir grup yapacak olursam burayı da örneğin osilatör devresi diyelim. Bakın buraya geldim. Ne? Bu sefer yine işaretliler, tabi bir reset yapalım. İşaretliler diyelim, search diyelim. Bakın geldi. Buna da ne diyecektik? Osilatör osilatör devresi dedim. Osilatör. Bunu şöyle açalım. Osilatör devresi. Bakın buraya geldim. Şöyle. İşaret tutup işaretlediğimde aşağı doğru çekersem bunların hepsini osilatör devresi yapmış oldu. Deneyelim. Bakın bir reset diyelim. Search dedim. Bakın güç devrelerinin malzemeleri var. Osilatör devrelerinin malzemeleri var. Bu şekilde benim malzemeleri gruplama hakkına ben sahibim. Ayrıca şurada base design'dan varyant oluşturarak, yeni varyantlar oluşturarak mesela baz versiyonu versiyonu baz versiyonunda mesela güç devresini kullanmayacaksam bakın burada artık bizim ne oldu? Bakın base design'ken bir de baz versiyonu oldu. Bir tane daha varyant oluşturabilirim. Ne diyebilirim? Full versiyonu diyebilirim. Bu şekilde full versiyonunu da oluşturabilirim. Bakın burada artık basic, base ve full versiyonları oluşmuş oldu. Benim burada ISIS şemasında base ve full versiyonlarını tanımlamam lazım. Bunları nasıl tanımlayabilirim? Bakın Design Explorer'a geldim.
Benim burada tüm malzemeleri çağırayım. Bakın burada basic ve full olarak iki tane yer açıldı. Ben hangisini de işaretleyeyim şu anda? Basic. Bakın şurada full desem search diyelim. Bakın hep bu sefer full mavi geldi. Ben burada hangi malzemeleri basic'te kullanmayacaksam onların mesela çentiğini, mesela e, güç devrelerinin malzemelerini kullanmak istemiyorum. Bunu ne yapıyorum? Çentiklerini bakın çarpı yapıyorum. Güç devresine geldim. Çentiğini çarpı yaptım. Güç devresine geldim. Çentiğini çarpı yaptım. Bakıyorum güç devresi var mı? Evet, burada da var. Bunun da çentiğini, güç devresi olanlarının çentiklerini kullanmayacağımı e, belirtiyorum. Evet, başka da yok. Ve bazı versiyonunda ben güç devresini kullanmayacağım. Full versiyonda ise buradaki full versiyonda ise tüm devreyi kullanacağım. Bakın burada da bazı versiyon. Bakın dikkat ederseniz burayı pasif yaptı. Dikkat edin. Full'e getiriyorum. Bakın şu kısma dikkat edin. Full'e getirdiğimde burası aktif olacak. Bakın aktif oldu. Bazı versiyonu getiriyorum. Şu kısmının pasif olduğunu şimdi göreceksiniz. Evet. Bakın pasif oldu. Tüm versiyona getirdim. Tüm versiyondaki. Bunu da bu şekilde kullanıyoruz. Sonra Bill of Materials dediği ise Bill of Materials bizim parça listesini gösterdiği şemadır. Bakın tıkladım. Bana bakın şurada tüm kullandığım parçaları burada listeledi. Bu parçaları ben ne yapabilirim? Mesela miscellaneous dediği çeşitli demektir. Ee, bunu kendim ad verebilirim. Düzelt seçeneğiyle buraya miscellaneous yerine çeşitli yazabilirim. Bakın buraya miscellaneous yerine şimdi çeşitli gelecek. Bakın çeşitli geldi. Diyot ismini düzeltebilirim. Mesela diyot derim. Evet. İstersem harfini düzeltebilirim ama gerek yok. Bakın diyot. Bu şekilde burada düzeltmeleri yapabilirim. Ayrıca benim şuradaki değişken isimleri, stok kodları ve ücretleri gibi yerleri de değiştirme hakkına sahibim. Yalnız değişkenleri e, değiştiremem. Çünkü değişkenlerin isim, onu malzemeyi değiştiremeyeceğim için. Stok kodunu ama ve parasını değiştirebilirim. Bakın e, unit codes dediğimizde burada ne diyor? Ben burada ne diyebilirim? Fiyatı diyebilirim. Burada da kaç T L'den alacağı için T L olarak yapabilirim. Bakın burada fiyatı T L olarak buraya geldi. Buraya da stoğu da düzeltebilirim. Stok kodunu yine stok kodu olarak düzeltebilirim.
Bakın bunu da düzelttim. Değişken de böyle bir şeye izin vermiyor. Şurada ise benim e, şunu seçtiğimde bakın sadece kullandığım malzemeleri gösteriyor. Seçmediğimde ise tüm malzemeleri gösteriyor. Ben o yüzden kullanıcı kullandığım malzemeleri istiyorum. Ee, burada R birden R yediye kadar araları sırlamaz. Sadece R birden R yediye kadar der. Individual'e yaptığımda R birden R yediye kadar olanın hepsini listeler. İstersen ben buradaki malzemeleri Excel dosyası olarak alabilirim. Bakın basıyorum. Excel dosyası olarak bana geldi. Tıkladım. Bakın benim burada Excel dosyamda malzemeler geldi. Buradan da yine düzenleme hakkına sahibim. Bundan sonra Discard dedim. Design Explorer'ı kapattım. üç boyutu kapattım. P C B tasarımını kapattım.